Merhaba arkadaşlar. Bugün size geometriden çok iyi bir soru tipi yapacağız. Bendeki çözüme göre böyle olduğunu düşünüyorum. Videonun son kısmında da çözüm bittikten sonra canlı yayınlarla ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. İsterseniz dinleyebilirsiniz. Başlayalım. Elimizde bir dörtgen var. Üçgeni katlıyor. Böyle bir şekil yapıyor. Aşağıdaki bağıntılara göre BC kaçtır diye sormuş. Pek alışık olduğumuz bir bağıntı değil ama ikiye bölünebilen bir şeyler seçerseniz kolay oluyor. BAD'ye ben bu sebeple 2 alfa diyorum. ABD'ye de 2 beta diyorum. Yani BCD açısı iki katı bu yapıyorsa kendisi alfa eksi beta'dır. Şimdi sağ taraftaki büyük şekle geçelim. Katlama izini ben buraya da bir yapıyorum arkadaşlar. Uzunluklarda bir değişiklik yok. Katladığınız zaman burası 9 yapacak, burası 4 yapacak. Şurası da x olsun. Biz x'i bulduk mu soruyu çözüyoruz. Aradaki noktaya da ben bir isim vereyim. İşlemleri yaparken ihtiyacımız olacak. Burası da k olsun. Şimdi ne demiştik? BAD'ye 2 alfa. Buraya getirip 2 alfa yazdım. Katladığımız için o 2 alfayı buraya da taşıdım. Sonra buradaki açıya 2 beta demişiz. Katlama yaptığımız için 2 beta'yı buraya da yazdım. Bir de ne kaldı? Alfa eksi beta. Onu da getirip yerleştirmesini yaptım. Açılar pek hoş gözükmüyor. Burada bağıntıları görmeniz lazım arkadaşlar. Gözünüz KDC üçgeninde. Ben şu KDC açısını yazmak istersem iki iç açının toplamı dış açı yapıyor ya. Bu açıyı alfa artı beta seçerseniz topladığınızda sağ taraftaki şey sol taraftaki 2 alfayı size veriyor. Daha sonra bir şeyi uzatacağım burada. O da şu BD uzunluğu var ya. Biraz uzatıyorum. Bunu yapmamın sebebi yine iki iç açının toplamının bir dış açı olmasını kullanabilmek. Gözünüz arkadaşlar BKD üçgeninde. Şurada 2 beta var. İçini yeşille hızlıca taradım. Sağ tarafta da 2 alfa var. Bunları topladığınızda size şuradaki, ben bu noktaya da hatta T noktası demiş olayım, KDT açısını vermesi gerekiyor. 2 alfa 2 beta yapabilmesi için şuradaki CDT açısına da ne kalıyor? Alfa artı beta kalıyor. İşte burada biz dış açıortay teoremini kullanabileceğimiz bir şekil elde ediyoruz. Ben bu üçgeni biraz kalın çizeyim, görmeniz daha rahat olsun. Arkadaşlar tam üçgen de değil aslında. Şöyle bir şeklimiz var. Burada alfa artı beta alfa artı beta geldi ya, kalemi biraz küçülteyim. Şurada bakın içini boyadım, alfa artı beta alfa artı beta. Dış açıortay teoremi demek yani bu. Nasıl çalışıyordu? X'in x artı 9 oranı 4'ün 10'a oranı dediğimizde teorem uygulanabiliyordu. X bölü x artı 9 eşittir 4 bölü 10 diyoruz. Doğru. 5x eşittir 4x. Hatta payda sadeleştirdiğimizi de düşünürsek 2x artı 18 yapıyor. Buradan 3x'in cevabını 18 buluyorsunuz. X de 6 diyorsunuz. Biz neyi arıyorduk? BC'nin tamamı. O da 9 artı x demek. Yani sorumuzun cevabı Edirne deyip bitirebiliriz. Bence oldukça kaliteli bir soru. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Canlı yayın konusunda da diğer kanalda haftada 2 gün canlı yayın açmayı düşünüyorum. Yani bu kanal ders anlatımı, daha ciddi meseleler olan bir kanal. Benim de bu tarafımı yansıtıyor. Ama diğer kanalda biraz daha böyle eğlendiğim, Farklı şeyler yaptığım, sizlerle de biraz sohbet ettiğim kanal olsun istiyorum. Haftanın 2 günü, onlarda ne olur? Büyük ihtimal ya salı ya çarşamba. Birinci yayını burada bir yerlerde yaparım. Diğer yayını da cumartesi ya da pazar. O aralıkta bir günde yaparım. Yani zaten bildirim gelir size, o kanala abone olursanız oradan halledersiniz. Bunu da bir söylemek istedim. Orada da güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.